Herkese yeniden merhaba. Bu videomuzda daha önce kurulumunu yaptığımız Pardus sunucumuzu kullanabilmek için kullanılan temel komutlardan bahsedeceğiz. Sisteme giriş yaptığımızda her kullanıcı için tanımlı bir shell yani kabuk çalışır. Kabuk programı kullanıcıya komut satırı sunar ve komut girmesi için bekler. Whoami komutu bulunduğumuz kullanıcıyı gösterir. Sudo su komutu ile yetkili kullanıcıya geçiş yapabiliriz. Bulunduğumuz kullanıcının normal kullanıcı olduğunu yanındaki dolar işaretinden anlayabiliriz. Root kullanıcısı için ise varsayılan işaret diyez işaretidir. İşletim sisteminin başlangıç klasörü kök dizindir ve tüm dosya ve klasörler bunun altında ağaç yapısıyla bulunur. P W D komutu bulunduğumuz dizinin kök dizinden itibaren yolunu ekrana yazdıran komuttur. Eğer bir komutun nasıl kullanacağından emin değilsek ve internet erişimimiz kısıtlı ise man komutu komutların kullanım amaçlarını, parametrelerini anlatan manuel sayfaları açar. Çıkış yapmak için Q tuşuna basmak yeterlidir. Clear komutu ekranın temizlenmesini sağlar. L S komutu bulunduğumuz dizindeki dosya ve klasörleri listeler. L parametresiyle liste yapısıyla, A parametresiyle tüm özelliklerin gösterimini ve T parametresiyle tarih sırasına göre çıktı vermesini sağlayabiliriz. Çıktıda genel olarak mavi renkli olanlar dizinleri, yeşil renkli olanlar çalıştırılabilir dosyaları, renksiz olanlar ise normal dosyaları ifade eder. Terminal ekranında nokta bulunduğumuz dizini, iki nokta bir önceki dizini ifade eder. Adı nokta ile başlayan dosyalarsa gizli dosyalar anlamına gelmektedir. Aşağıdaki detaylı listelemede ise ilk sütun dosya türünü ve dosya izinlerini ifade eder. Önemli bir diğer sütun üçüncü sütundur. Dosya ya da dizinin sahibinin hangi kullanıcı olduğunu belirtir. Bir yandaki sütun dosyanın grubunu gösterir. Beşinci sütun dosyanın byte biriminde boyutunu gösterir. Daha okunaklı göstermesini istersek tire h parametresiyle de kullanabiliriz. Son olarak da dosyanın oluşturma tarih ve saatini görebiliriz. C D komutu dizinler arasında geçiş yapmamızı sağlar. Gitmek istediğimiz dizini kök dizinden başlayarak ya da bulunduğumuz dizinden başlayarak yazabiliriz. C D komutuna gitmek istediğimiz dizini vermezsek mevcut kullanıcının kendi ev dizinine gider.
Mkdir komutu dizin oluşturmak için kullanılır. Birden fazla dosyayı aralarına boşluk koyarak aynı anda oluşturabiliriz. Ya da iç içe dizinler oluşturmak istiyorsak slash işaretiyle boşluk koymadan tek seferde oluşturabiliriz. Böylece soldan başlayarak sırasıyla dizinleri birbiri içerisinde oluşturur. Dosyaları oluşturmak için ise touch komutu kullanılır. Oluşturulan dosyaları silmek için rm, dizinleri silmek için rmdir komutu kullanılır. Sistem, içi dolu olan dosyaları silmeye izin vermez. Rm komutuna tire r parametresini vererek dizinin en içindeki dosyalardan başlayarak sırayla hepsini siler. En son asıl silinmesi istenen dizini silinir. Dosyaları bir yerden başka bir yere kopyalamak için C P komutu kullanılır. C P komutundan sonra yazılan ilk değer taşımak istediğimiz dosya ve bulunduğu yerdir. İkinci yazılan değer ise nereye taşımak istediğimiz bilgisidir. Eğer bir dizin kopyalanmak isteniyorsa tire r parametresi verilmelidir. Bu şekilde ilk önce kendisini, daha sonra içinde bulunan diğer dizin ve dosyaları sırasıyla kopyalar. Echo komutu kendinden sonra gelen metinleri ya da çevre değişkenlerini ekrana yazdırma işlemini yapar. Örneğin echo home yazarak mevcut kullanıcının ev dizinini görüntüleyebiliriz. Cat komutu ile bir dosyanın içeriğini ekrana yazdırabiliriz.
Dosyalar Nano, Vi gibi çeşitli metin editörleriyle düzenlenir. Düzenlemek istediğimiz dosyayı Nano ile açtıktan sonra içerisinde istediğimiz değişikliği yapabiliriz. Nano editöründe kullanılabilecek bazı kısa yollar aşağıda bulunur. Buradaki şapka işareti aslında C T R L tuşunu ifade eder. Çıkış yapmak için C T R L X tuşuna basabiliriz. Dosyamızı kaydettikten sonra cat ile tekrardan yaptığımız değişikliklere bakabiliriz. Kullanılan komutların geçmişine bakmak istiyorsak history komutunu kullanabiliriz. Bu komut aslında ev dizininde bulunan beş history dosyasının içeriğini ekrana yazdırır. Son olarak kısaca apt komutunu göstermek istiyorum. Linux uygulamaları depo dediğimiz uzak sunucularda bulunur. Apt update komutuyla depodaki uygulama listesiyle bilgisayarımızda kurulu ya da kurulabilecek uygulama listesi güncellenir. Apt komutu sistem üzerinde işlem yaptığı için yetki gerektirir ve sudo komutuyla kullanılması gerekir. Apt list komutu ile güncellenebilir uygulamaları listeleyebiliriz. Bunların hepsini ya da yalnızca belirttiklerimizin güncellemesini sağlayabiliriz. Paket kurmak için apt install komutu kullanılır. Vim de Nano gibi bir metin editörüdür.
Yüklenilen bir paketin kaldırılması için apt remove komutu kullanılır. Bu komutları kullanarak sunucu üzerinde temel işlemler yapabilirsiniz. Tamamladığımız altı dersle birlikte Linux'un ne olduğunu, Linux kullanmanın avantajlarını, sanal Pardus istemci kurulumunu, sanal Pardus sunucu kurulumunu, Pardus makinemizi hangi araçlarla özelleştirebileceğimizi ve Pardus sunucumuzu kullanabilmek için gerekli temel komutları öğrenmiş olduk.